Merhaba arkadaşlar, Arnavut ciğeri yapacağız bugün birlikte. Buzluktan ben ciğerimi çıkarttım. Şimdi birazcık erimesini bekliyorum. Bunu kenara alayım. Bir de yanına patates kızartması yapacağım. 2 tane patatesimi aldım. Şimdi soyalım. 2 tane patatesimizi soyduk. Şimdi bunu kare kare doğrayalım. Arkadaşlar bu Arnavut ciğerini yaparken biraz bol zamanda, yani gündüzden yapmaya başlayalım. Çünkü ciğerin kanını akıtmak için bekleteceğiz. Aynı şekilde patateslerimizin nişastası gitsin diye onları bir miktar suda bekleteceğiz. Biraz daha sonra tabii ki bu suyunu süzmesi için bekleteceğiz vesaire vesaire. Yani bu süreç güzelce kurulayacağız patateslerimizi. O yüzden gündüz yapmaya başlayalım. Akşama lezzetli bir Arnavut ciğeriyle patates kızartmamızı yiyelim. Önce şu şekilde doğruyorum. Kalınlıkları şöyle olacak şekilde. Daha sonra bunu bir tanesini göstereyim.
Anne, çok güzel bir pasta yaptım sana.
Çok iyi kızım. Şöyle doğradıktan sonra efendim anneciğim.
Anne. Sürpriz.
Wow, harika olmuş.
Bunlar mum değil. Bunlar sadece şekerden süs anne.
Tamam anneciğim. Şu şekilde kare patateslerimi
Yemiyorsun.
doğruyorum. Dur yiyeceğim anneciğim. Patateslerimi bu şekilde doğradım. Üzerine su koyacağım. Üzerine su koydum. Ben bunu streç yapıp buzdolabına koyacağım. Buzdolabında beklesin birazcık. Ve biz en önemli bir şeyi unuttuk. Yemeğimizin lezzetli olması için başlamadan önce Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve lezzetli olsun yemeklerimiz inşallah.
Bir şeyler.
Şimdi ciğerlerimize geçelim arkadaşlar. Şimdi ciğerlerimi buzluktan çıkardığımı söylemiştim. Buzluğa koymadan önce ben yıkayıp koyuyorum. Böyle 4 parçaya ayırmıştım ciğerlerimi. Bunun zarını çıkartmamız gerekecek. Buz halinde daha zarını çıkartacağız. Daha sonra ince bir şekilde doğrayacağım. Bir daha yıkamayacağım ciğerlerimi. Böyle süzgeçte kanının akması için bir süre bekleteceğim buzdolabında. Önce bir zarını çıkartalım. Şöyle alayım. Şurada gördüğünüz üzere zarı var. Bunu çıkartmazsak eğer doğru yerken ağzımıza gelir. Hani hoş bir şey olmaz. Soğan zarı gibi düşünün. Şöyle.
Bu buz olduğu için çıkartması bir tık daha zor oluyor. Ama doğrarken daha kolay doğrayacağım. Buz şeklinde olduğu için. Daha erimedi tam. Çıkarttım buzdolabından, buzluktan işte. Ne kadar oldu? Bir 20 dakikadır dışarıda bekledi. Yıkadım ve zarını çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle zarını çıkartıyorum. İki ciğerimin de zarını çıkarttım. Şöyle şunu da atalım. Zarını çıkarttım. Şimdi doğramaya geçeceğiz. İnce bir şekilde doğramamız gerekiyor. Şundan başlayacağım. Şöyle. Şimdi yarı buz olduğu için doğramak çok daha kolay oluyor tabii ki. Şöyle doğrayıp bunu biraz daha küp şeklinde, biraz daha küçük parçaya ayıracağım. Çünkü patateslerimi de küp şeklinde doğradığım için böyle yapıyorum. Hani bu buz istesem daha ince bile doğrayabilirim. Çünkü gerçekten kolay. Aslında güzel, çok keskin bir bıçak almayı planlıyorum. Bu bıçaklarım aslında sürmene bıçak. İnternet sitesinden aldım. Daha keskin olmasını umuyordum. Ben keskin olduğunu sanıyordum ki kayınvalidem de bir sürmene bıçakla bir et doğradım. Dedim benim bıçaklar hiç keskin değilmiş yani. O nereden aldıysa gidip bakacağım, oradan bıçak alacağım inşallah. Bakalım. İşte şöyle böyle doğradım ya. Daha sonra şöyle şu şekilde kare olacak şekilde hepsini doğrayacağım. Şu şekilde doğradım. Bu arada buzluktan çıkardıktan sonra ciğerlerinizi yani 10 dakika veya 15 dakika fazla bekletmeyin. Çünkü çabuk yumuşuyorlar. Kesmesi daha zorlaşıyor. Ben buzdolabında bunu beklettim. Süzgecimin içine koydum. Kanının akması için buzdolabında koyacağım. Biraz bekleteceğim. Yani ne kadar vaktiniz varsa bekletin, kanı iyice aksın. Şöyle küçük bir tencerem mevcut. Bunu küçük seçmemin sebebi Hem böyle kenarları daha yüksek. Çünkü fazla yağın kızarması, iyice kızarması ve yüksek bir dereceye ulaşması gerekiyor ciğerimizin güzel bir şekilde pişmesi için. Ve fazla yağ kullanmayayım diye, hani şurası küçük ya, şöyle dolsun, az yağ koysak bile biraz dolu gözüksün. Öncelikle patatesleri kızartalım. Daha sonra ciğer kızartılsın. Ve ayçiçek yağı kullanacağız. Hakiki zeytinyağı kullanmayacağız bunda. Çünkü hakiki zeytinyağının aroması ciğerimize geçebilir. Dolduruyorum. Bunun sırrı fazla yağ kullanmakta arkadaşlar.
İnme.
Gördüğünüz gibi şöyle yukarı şöyle şu kadar yağ boşalttım içine. Ve bu yağı ben buzdolabına koyacağım. Diğer ciğer yapmada da kullanacağım. En büyük ocağımı aldım. Ocağımın altını açtım. Evet, bu yağım iyice kızsın. Patateslerimi yaklaşık bir saattir suyun içinde buzdolabında bekletiyorum. Nişastası iyice çıkmış durumda. Şimdi süzeceğim ve iyice kurutacağım. İyice kurutmamız gerekiyor. Bu sırada yağım da kızıyor. Ne kadar iyi kurutursak dış tarafı o kadar çıtır olacak arkadaşlar. Patateslerimi süzgecime aldım. Suyunu süzdüm. Havlu peçeteyle güzelce nemini alacağım. Patateslerimi iyice kuruttum. Patateslerimi iyice kuruttum. Ve yağım da kızdı. Burada şöyle bir noktaya dikkat edeceğiz. Patateslerimin içine şu aşamada tuz kesinlikle atmıyorum. Yağın içinde tuz olmayacak. Patateslerim kızardıktan sonra şöyle peçete serdiğim tabağıma alacağım ve ondan sonra tuzlama, baharatlama işlemine başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Elimle şöyle bir tane bir atayım. Güzel sıçramıyor. Suyunu bayağı iyi almışız demek ki.
Şimdi sen ne istersin?
Şöyle yapsam.
Aspiratörümü açmam gerekiyor. Tek seferde koydum patateslerimi ben. Çünkü yeterince yağ attığımı düşünüyorum. İlk seferde yaparsanız daha güzel olabilir tabii. Şöyle. Bunlar kızarmaya devam etsin. İçine kesinlikle bu aşamada tuz atmayacağız. Kızarsın. Tabağımıza alalım, göstereceğim. Evet, patateslerim oldu. 18 dakikadır kızartıyorum. Şimdi patateslerimi altına peçete serdiğim kabıma alacağım. Gördüğünüz gibi patateslerim şahane kızardı. Altı açık bir şekilde 18 dakikada kızardı benim patateslerim arkadaşlar. Ama tencereden tencereye ve fark eder. Çünkü bazı tencerelerde yağ daha çok kızışıyor. Onlar da daha çabuk şey yapabilir. Ben peçeteyle şu yağını alacağım patateslerimi. Altındaki peçete zaten yağın bir kısmını aldı. Ben de üstünden birazcık aldım. Şimdi patateslerimin baharatlarını katacağım. Kırmızı toz biber katıyorum. Birazcık kekik, çok az, çok az karabiber, biraz da tuz. Patateslerimi şimdi karıştıracağım. Bu arada arkadaşlar yağımızın kızgınlığını patates düşürdüğü için yağımızın altı açık duruyor ben bu işlemleri yaparken. Kızışıyor hala. Çünkü ciğer için çok kızgın bir yağ çok önemli. Baharatlarımı karıştırdım. Bir tanesinin tadına bakıyorum. Çok lezzetli. Kırmızı toz biberin verdiğim aroma gerçekten çok yakışıyor. Şimdi bir kabıma sıra geldi ciğerlerimize. Ciğerlerimi buzdolabından çıkarttım. Bir kabıma un döktüm. Üzerine kabartma tozu dökeceğim biraz. Kabartma tozumu üzerine döktüm. Unumla kabartma tozumu şöyle karıştırıyorum. Bu arada yağım kızmaya devam ediyor.
Ben de bakayım.
Ciğerlerimi üzerine dökeceğim. Şöyle unumla karıştırıyorum ciğerlerimi.
Burada püf noktamız arkadaşlar şu şekilde. Unla karıştırıyoruz ya ciğerleri. Kızartmadan hemen önce yapmamız gerekiyor. Çünkü un tabakamızın ince olması gerekiyor. Ben unla karıştırdıktan sonra süzgece alacağım bunları ve fazla unu kurtaracağım ciğerden. Şu şekilde fazla unun gitmesini sağlıyorum süzgeç sayesinde.
Ben çok güzel bir.
Arkadaşlar ben bir hata yaptım. Bunu siz yapmayın diye söylüyorum. Aslında kevgirle ununu ayıklasaydım daha iyi olurdu. Maalesef süzgecim nemli olduğu için şu şekilde un tabakam biraz kalın oldu. Siz bu hatayı yapmayın. Un tabakası çok ince olsun. Ondan sonra hemen kızartmaya atın. Ben atacağım kızartmayı, yine de lezzetli olacağını düşünüyorum. Bir bakalım yağımız ne kadar kızgın.
Anne bak şimdi sen.
İdare eder diye düşünüyorum. Şimdi hepsini açacağım.
Anneciğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ciğerlerimiz çok güzel bir şekilde kızardı. Patateslerimiz de aynı şekilde, şöyle bir odaklayayım.
Bakın.
Dur kızım. Şimdi ciğerlerimi ne kadar sürede, şimdi kızgın yağda altını hiç kapatmadık. Açık bir şekilde ben kronometre tuttum. 30 ve 40 saniye arasında, hatta 30 saniyede bir kısmı çok güzel pişti. Daha kesinlikle çok dikkatli olun, yoksa yanar. Ve lokum gibi o kadar lezzetli ki daha baharatlarını atmadım. Tuz, biraz da karabiber atacağım. Çok azıcık, çok az da kekik atabilirim, içerisine atacağım. Karıştıracağım ve akşam yemeğimiz salata ve yanına azıcık da pilavla hazır olacak. Veya pilav olmaz, patates var zaten. Evet. Ne desem başka püf noktası. Dediğim gibi eğer mesela altını kısmışsanız veya kapattıysanız veya bir kısmını attınız, diğerinde ondan sonra açacaksınız. Diğeri ondan daha uzun bir sürede kızarıyor. Mesela ilki 30 saniyede kızardı. İkinci attıklarım ise 1 dakikada halloldu. İnce oldukları için çabuk kızarıyor ve lokum gibi gerçekten çok lezzetli oldu. Herkese öneririm. Şimdi bir yiyeyim, tadına bakayım. Çok güzel. Şimdi baharatlarını atmamama rağmen gerçekten çok güzel. Çok lezzetli olmuş. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ben de böyle videolara devam ederim inşallah. Görüşmek üzere.